Bir evden çıkabilsek var ya, doğanın tüm güzellikleri bizi bekliyor. Yine Kenan nereye gitti diye sorarsanız, biz de Atakum'un arka taraflarını bu zamana kadar elekçi gibi gezdik. Şu anda bir yayladayız. Burası Aslandamı köyünün yaylası. Aslandamı bu yaylanın arka tarafındaymış. Sonbaharın renk dönüşümü artık başlamış, kendini gösteriyor. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Bu güzellikleri biz yerinde görebilmek için evlerimizi terk ediyoruz. Hiçbir zaman hafta sonunu öğlene kadar yatak istirahati veya pideli kahvaltı olarak yapma özleminde değiliz. Böylesine güzellikler, hatta yakınımızda, çok da uzakta değil. Fırsat bulamıyoruz, gidemiyoruz. Aslında bu tür bahanelerle bu güzellikleri göz ardı ediyoruz. Sanırım burası dört mevsimde ayrı bir güzelliği var. Doğayla buluşarak sıhhat bulabilirsiniz.